Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Yıldırım Harekatı'nda Nirvaseytu 1850 rakımlı tepe üst bölgesinde teröristlerin roketli saldırısı sonucu ağır yaralanan ve kaldırıldığı Çukurca Devlet Hastanesi'nde doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamayan piyade uzman çavuş Ahmet Asan şehit oldu. Şehidimiz için Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Şehit Piyade Uzman Çavuş Asan'ın Türk bayrağına sarılı naaşının bulunduğu tabutun tören alanına getirilmesinin ardından bir dakikalık saygı duruşunda bulunuldu. Özgeçmişi okunan şehit Asan için daha sonra dualar edildi.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Dua okunmasının ardından şehit askerimizin cenazesi silah arkadaşlarının omuzlarında cenaze aracına konuldu. Karayoluyla Yüksekova Selahattin Eyyubi Havalimanı'na götürülen şehit Asan'ın cenazesi buradan da uçakla memleketi Kütahya'ya uğurlandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, şehit piyade uzman çavuş Ahmet Asan için başsağlığı mesajı yayımladı. Bakan Akar mesajında kahraman silah arkadaşımız 1 Mayıs 2021 tarihinde şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerini kullandı.